Burada kırmızı mı?
Siyah yazıyor.
Ama kırmızı yazana tıkla diyor.
Ya kırmızı yazıyor zaten.
Burada kırmızı mı yazıyor?
Ha, yeşil. <laughs>
Rümeysa, senden 10 defa üst üste beyaz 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 demeni istiyorum, tamam mı? Başla.
Beyaz, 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Su içer.
Nasıl ya? Bozuk bu. Sen kedi zekalı değil misin? Pisicik kedi zekalı değil bu. Bu kedi zekalı değil. Bana sor. Bana sor, tamam mı? Beyaz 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 beyaz.
Gaffur ne içer inekler?
Grimace Shake. <laughs> Bak ben kedi zekalıyım. <laughs> Hem de ileri kedi zekalıyım. Peki Rümeysa da kedi zekalı mı değil mi pisiciklerim? Bugün onun testini yapacağız. Kedi zekalılık testi. Ama ondan önce o minnak güzel patilerinizle Rümeysa'ya yazmış olduğunuz yorumlar çok hoşumuza gitti ve Rümeysa sizlere teşekkür etmek adına yorumlarınızı okumak istedi. Bazı yorumları pisicikler, kusura bakmayın hepsini okuyamaz. Yoksa video biter. Elleda X8B. Oku bakalım ne yazmış sana.
Fırsatçı Rümeysa abla. Nasıl da araya Dyson'ı sokuyor. Gaffur abi ona Dyson al ki dökülen tüylerinizi rahatça temizlersiniz. Teşekkür ederim pisicikler.
Elif Serra Terzi 1483.
Rümeysa ablayı özledim be. Hoş geldin Rümeysa. Hoş buldum. Oo abi. Selami'yi kıskandın sanırsam.
Bir dakika, şimdi burada bitiyor. Bu yorumda bir gönderme var. Şimdi biliyorsun ki Selami'nin manitası yani yengemiz dişi kedicik Ayla geldi. O geldiği için ben Selami'yi kıskanmışım. Ben o yüzden seni çağırmışım. Burada bir dur PSG. Ayla yayla yokken Rümeysa vardı. Hadi bakayım. Abla bazı videolarını çoğunluk olarak Rümeysa ile çek lütfen. Abla?
Gaffur sana abla demişler.
Ne diyorsun ayol? Ne abla? <laughs> Oh my gosh.
Abla bazı videolarını çoğunluk olarak Rümeysa ile çek lütfen. <laughs> Yanıtla.
<laughs> Yanıtlayı YouTube yazıyor Rümeysa. Bunu da yorum olarak görmezsin ya. Rümeysa bence sen tam bir kedi zekalısın. <laughs> 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla. Ardından sonuçlarına bak ve ne kadar kedi zekalı olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Hangisine tıklayacakmışım Rümeysa?
Kırmızıya.
Buna mı buna mı? Sağdaki mi soldaki mi?
Sol.
Bravo, ilk testi geçti. Güzel. <laughs> Hangisi daha vahşidir Rümeysa? Köpke, kepke, kupku, kakap, kap, kak mı yoksa maf mı?
Köpek.
Rümeysa, <laughs> yanında senin şu an kim var?
Gaffur, Gaffur.
Peki bu Gaffur ne?
Pisicik.
Yani illa sana kükreyim mi ha? O vahşiliğimi göstereyim mi sana? Maf, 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 maf.
Rezil oldum ya la. Aa, Rümeysa 11'den 5 çıkar. Çabuk hızlı ama.
11'den 5 çıktı, 9 kaldı.
Tamam. 7 çıkar, 9'dan 7 çıkar. Çabuk.
2 kaldı.
6 ile topla 2'yi.
8.
Tamam. 4 ile topla 8'i.
10.
10'dan 8'i çıkar.
2.
2'den 1 çıkar.
1.
<laughs> Hangisi daha suludur? Elma, portakal, muz.
Portakal.
Sürekli yanımda kal.
Kaldım Gaffur.
Rümeysa, bu ufak akvaryumun içinde kaç adet balık vardır?
7.
Şimdi yukarıdakiler 1, 2, 3, 4, 5. 2 tanesini nereden buldun? Bu yukarıdaki hareket edenler 5 tane. 2 tanesini nerede buldun?
Aşağıdakiler balık değil mi?
Onlar kaya.
Ha. <laughs> Pardon. <laughs>
Şurada bir tane daha var bak, gördün mü? 6.
He. Onu işte ben balık belledim.
Balık zaten.
Niye kaya dedin ya?
Ben kaya mı dedim?
Evet, kaya dedin.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Ben tam bir kedi zekalıyım ya. Ben 7 mi dedin sen?
Evet.
Hangisi farklıdır Rümeysa? Bu üçünden sence hangisi farklı? Bir bak şöyle.
Sağdaki.
Bu mu?
Hı hı.
Rümeysa ne derse odur. Hangisi daha hızlıdır? Abaralardan iki tanesi var. Biri üstü açık abara, biri tosbağa abara. Hangisi daha hızlıdır?
Üstü açık.
Biliyor musun? Necmi bebeğin de üstü açık bebek yürüteci var. <laughs> Hangi sayı daha büyüktür Rümeysa'cığım? Şimdi bak 65, 55, 66, 56. Bu 4 sayıdan hangisi daha büyüktür?
66.
Wow! Rakama tıkla. Rümeysa, burada rakam nerede? Çabuk göster.
3.
3. Rakam mı bu?
Yok, yazı.
Rakam nerede?
Rakam yok.
Bu ne?
O 9.
Rakam değil mi bu?
Onu sormadın ki Gaffur benden.
Ne sordum? Adını mı sordum? <laughs>
Adını sen koy.
Kırmızı yazana tıkla. Rümeysa, kırmızı nerede yazıyorsa ona tıklayacağız. Nerede? Çabuk göster.
Siyah, kırmızı, siyah.
Burada kırmızı mı?
Siyah yazıyor.
<laughs> Ama kırmızı yazana tıkla diyor.
Ya kırmızı yazıyor zaten.
Burada kırmızı mı yazıyor?
Ha, yeşil. <laughs> Kırmızı yeşil yazıyor. Ortadaki, ortadaki.
Heh, tamam doğru. <laughs> Hangisi farklı diyor Rümeysa. 30 eksi 18 7, bunu at Rümeysa. At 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 çabuk. A, B, C, D. Amadım, bemedim, cemedim, demedim, demedim, cemedim, bemedim, amadım, amadım, bemedim, cemedim, demedim, demedim, cemedim. Ben bir kedi zekalıyım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp enter tuşuna basın. Tamam. Ben bir kedi zekalıyım. Enter. Küçükten büyüğe doğru tıkla diyor Rümeysa'cığım. Bunları görüyor musun? En küçüğü hangisi?
En küçüğü yukarıdaki sağda.
Bu mu?
Hı hı.
Bak seni kör. Bu ne? Kör Rümeysa. Bir de bana der. Köpke, kapka, kup, kupka tıkla diyor. Köpke nerede burada?
Solda.
<laughs> En büyük üçüncü sayı hangisi? En büyük üçüncü sayı. Şimdi burada en büyük sayı 71. Sonra 69, 63. 63 diyorum Rümeysa ben.
Ben de 63'tü.
Oo işte bu be. Kaç tane dikdörtgen vardır? Rümeysa bu bankta kaç tane dikdörtgen vardır?
9.
9. O bilik. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur Rümeysa? Şimdi bak bir tane yarış var. Birinci Selami, ikinci benim, üçüncü sensin ve sen beni geçtin, kaçıncı olursun?
Dördüncü.
Evet işte bu. Sonucu bulun diyor Rümeysa. Kırmızı artı yeşil 7. Yeşil artı mavi, yeşil eksi mavi 3. Kırmızı artı mavi kaç olur?
Bilemediğim yerlerden gelme Gaffur bana.
Şimdi bu 7 ise yeşilin y'si, 7'nin y'si, y, y 7'dir, tamam mı? Bu da 7. 7'den kaç çıkar? 4 çıkarsa 3 kalır. 4. Bu 4 yani. Kırmızı da 7, 3, 7 ya. Bu kadar basit pisiciko. Patlat. Rümeysa neyi patlatalım?
Balonu.
Ama o kırmızı balon. O lanetli bir... Bir dakika, sen kırmızı balonu görüyor musun şu an?
Görüyorum Gaffur.
O geldi. Pennywise geldi. Rümeysa! Balon ister misin? <laughs> Rümeysa'yı kaçıracak. Rümeysa çabuk patlat şunu. Çabuk.
Pat!
30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır Rümeysa'cığım?
72.
72. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona, 2 kez, sonra yeşil butona bak. Önce 3 defa mavi, sonra 2 defa kırmızı, bir kere de yeşil, tamam mı? 3 tane mavi Rümeysa. Basıyorum.
Bas.
Hobilik.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Hobilik neydi? 3 tane mavi sonra?
Kırmızı kırmızı.
Hobilik. Hobilik bir kere de yeşildi galiba. At kaç kez sallandı? 3, 4, 5, 6. Rümeysa ben 6 saydım ama sen kaç saydın?
6.
Köyünüzde hiç at var mıydı Rümeysa'm? Eşek mi vardı?
At da vardı, eşek de vardı.
Peki Shrek'in eşeği mi daha güzel, dedemin eşeği mi?
Dede 2.
<laughs> Pisicikler yoruma yazın. Shrek'in eşeği vs dedemin eşeği. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. Tamam. Asya.
Asya kim lan? Sen beni aldatıyor mu yoksa Gaffur?
Yo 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 ne Asya'sı Rümeysa? Rümeysa. Asya. Mür. Heh, bak ben seni aldatıyor muyum? Oku bakayım bunu.
Asya Mür. Mür ne?
Tersten oku, tersten.
Rümeysa.
Bir dakika, Rumaysa olmuş, bir dakika. Heh, Asyemur. Heh, tamam şimdi oldu. Şimdi oku.
Rümeysa.
En alttaki renk hangisidir? En alttaki renk. Rümeysa en alttaki renk hangisi? Burada en alttaki renk.
Kablolar da mı?
Yeşil.
<laughs> Kablo dedi. Kablo deyince de aklıma pati bir geldi. Nasıl öyle kabloları bağladı kendine değil mi Rümeysa?
Evet Gaffur.
Ay rüyama girdi. Yeşil dedi ve geçti. Silinmeden önce ne yazıyordu burada? Burada ne yazıyordu Rümeysa'cığım sence acaba? Ma, ma. Mama yazıyordu tabii ki de. Pisicik. Kaç tane şekil vardır diyor Rümeysa.
3.
3. Kaç tane kedi var?
9.
Tam 9. Nasıl? Lan senle ben 10-11 yapıyor.
Evet. Bizi de sayarsak öyle.
Hangi çember daha büyük Rümeysa'cığım? 3 tane çember var. Hangisi büyük?
Sağdaki Gaffur.
Nasıl bu daha büyük olabilir Rümeysa? Ortadaki daha büyük değil mi?
Ben pardon, şekil olarak dışındakini de saydım da ondan.
Don mu? Ha pardon.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan.
Cevabınızı buraya yazıp ne bu? Adamı asma. Rekor oyun. Aa, reklamını yapıyorlar Rümeysa.
Neyin reklamı Gaffur lan?
Bu oyunu oynadığımız sitenin reklamını yapıyorlar. Ben bu reklamı yemem, oraya kedimasyon yazarım. Bizim reklamımızı yaparım. Allah Allah. Kedimasyon, gidin izleyin pisiciklerim. Hobilik. Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Yeşil herhangi bir şeye tıklama. Nasıl? Tamam, siyaha tıklarım ben de. Şurada tam bak siyah. Bir dakika tam denk getireyim siyah. Heh. Güya beni kekleyecek. Hayırdır lan? Hobilik. Kedi zekalılık testi bitti. Sonucunuzu görmek için tıklayın. Rümeysa hazır mısın?
Hazırım Gaffur.
Sence ben kedi zekalı mıyım?
Biraz. Baya baya Gaffur. Çok çok kedi zekalısın hem de.
Yaşasın. Kedi zekalı deyince akla ilk gelen iyi isimsiniz.
Oley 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 Gaffur Rümeysa'yla başardı.
Rümeysa sen tam bir kedi zekalısın. Ben de kedi zekalıyım. Pisicikler hepimiz kedi zekalıyız.
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Ama ben ileri kedi zekalıyım. Maf. Evet pisiciklerim, Rümeysa ile birazcık dalga geçtiğimiz parodi tadında bir kedi zekalılık testi yaptık. Kesinlikle ciddiye almayın. Yani hepsi bunların <laughs> biraz saçmalamasyondan ibaretti. Saçmalamasyon denince akla da coşmalamasyon, kedimasyon geldi. Rümeysa ile beraber bütün kedimasyon bölümlerine tepki verdiğimiz videoyu istiyorsan yoruma yaz pisicim. Rümeysa ile beraber kedimasyona tepki vereceğiz. Yani Selami'nin ailesi varsa benim de Rümeysa'm var.
Teşekkür ederim Gaffur. Hep yanındayım ben. Like atın. Pisicikler, sizi çok seviyorum. Bana yazdığınız yorumlar için teşekkür ederim.
Up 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 up.